Kuantum mekaniğinin temelinde Schrödinger denklemi, dalga fonksiyonunu geleceğe taşıyarak olayların nasıl gelişeceğini anlatır. Ama akla gelen ilk soru şudur: eğer her şey bu şekilde işliyorsa, kuantumun meşhur olasılıksal yönü nereye kayboluyor? Everett'in ortaya koyduğu fikir tam da burada devreye girer. Ona göre dalga fonksiyonu yalnızca bizim evrenimizi değil, mümkün olan tüm evrenleri aynı anda içinde barındırır. Yani elektron iki olası durumda bulunabilirken, gözlem eylemi bu ihtimallerin birbirinden ayrılmasına neden olur. Bir evrende elektron kesin olarak durumundadır, diğerinde ise. Siz bu evrenlerden birinde A'yı, diğerinde ise B'yi ölçersiniz. Kısacası evren ikiye bölünmüştür ve bu durum her kuantum etkileşiminde tekrar eder. Her ihtimal gerçekleşir, fakat farklı evrenlerin içinde. Ortaya çıkan tablo, sayısız evrenin yan yana var olduğu bir süperpozisyonu andırır. Bazıları bizimle neredeyse aynı ilerlerken, bazılarında tamamen farklı bir versiyonunuz olabilir, hatta hiç olmayabilirsiniz. Bu düşünce, paralel evrenler fikrine oldukça yakındır. Fakat seviye 3. çoklu evren yorumunda, her dal ile birlikte yeni evrenler doğar. Young'un çift yarık deneyinden başlayan bu yolculuk, bizi Everett'in çoklu dünyalar yorumuna ve Tegmark'ın sınıflandırmasına kadar götürür. Elbette bu fikirleri kabul etmeyenler de oldu. Ödüllü Hooft, milyonlarca paralel dünyadan bahsetmenin abartılı olduğunu söylemişti. İse yaşamı boyunca yeterince destek görmedi, hatta fiziği bırakıp bilgisayar programcılığına yöneldi. Ancak fikirleri günümüzde yeniden ilgi görmeye başladı. Çünkü bazı fizikçiler için çoklu evren, kuantumun gizemlerini açıklamanın en gerçekçi yolu. Ama en büyük soru hala yanıtsız: bilinç bu işin neresinde? Sizden ayrılan farklı sizler ne kadar gerçek? Anılarınızı taşıyan birden fazla versiyonunuz olabilir mi? Bunu açıklamak için çoğu filozof şu örneği sever: adil bir madeni parayı havaya atıyorsunuz. Yazı gelirse kaybediyorsunuz, tura gelirse hayatta kalıyorsunuz. Klasik yorumda şansın ne getireceğini bilemezsiniz. Ama çoklu evren yorumunda her atışta evren bölünür. Birinde yaşarsınız, diğerinde ölürsünüz. Sonsuz sayıda olasılığın içinde şanslı yollardan biri mutlaka vardır. Peki bilinç hangi yolu deneyimler? Kendisini ölümsüz hisseden bir versiyon olabilir mi? İşte burası büyük bir sırdır. Buradan seviye 4. çoklu evren fikrine geliyoruz. Tegmark'a göre tüm gerçeklik aslında saf matematikten ibarettir. Atomlar, parçacıklar ve kuvvetler bile yalnızca matematiğin farklı ifadeleridir. Yani bizim evrenimiz matematiksel bir yapının yalnızca küçük bir örneği olabilir. Bu da simülasyon teorisine çok benzer. Belki de biz üst bir evrende çalışan devasa bir programın içindeyiz. Sonuçta çoklu evren, tek bir kavramdan çok bir düşünceler bütünü. Bazı yönleri bilimsel temellere dayanırken, bazıları neredeyse bilim kurgu gibi görünüyor. Kimi fizikçiler için kaçınılmaz, kimileri içinse bilimin sınırlarını aşıyor. Bugün için kesin olan şey, bu sorulara hala net bir yanıtımız olmadığıdır. Belki gelecekte, kozmik arka plan ışınlarında veya uzay zamanın derin yapılarında ipuçları bulacağız.
Belki de bu evrenlerin kanıtı sonsuza kadar gizli kalacak. Ama bir gerçek var ki, çoklu evren fikri, insanlığın gerçeklik anlayışını kökten sarsmaya devam ediyor. Işığın doğasını anlamak için zekice bir düzenek kurdu. Perdeye iki dar yarık açtı ve ışığı buradan geçirdi. Eğer ışık sadece parçacıklardan oluşuyorsa, bazıları bir yarıktan, bazıları diğerinden geçecek ve karşı tarafta yalnızca iki parlak nokta görünecekti. Ama eğer ışık bir dalga ise, her iki yarıktan da aynı anda geçerek yayılacak ve perde üzerinde aydınlık ve karanlık bölgelerden oluşan karmaşık bir desen ortaya çıkaracaktı. Deneyi yaptığında, beklediği gibi girişim desenini gördü. Bu sonuç, ışığın dalga olduğuna dair çok güçlü bir kanıt sundu. Fakat bilimde hiçbir şey uzun süre sabit kalmaz. 100 yıl geçmeden kuantum fiziği ortaya çıktı ve bu tabloyu tamamen değiştirdi. Kuantum mekaniği bize evrenin süreklilikten değil, küçük ve ayrık parçacıklardan oluştuğunu gösterdi. Işığın bu küçük parçacıklarını foton olarak adlandırdı. Ama bu yeni bakış açısı büyük bir soru doğurdu. Eğer ışık gerçekten parçacıklardan oluşuyorsa, Young'un elde ettiği girişim desenini nasıl açıklayabiliriz? Işığın hem dalga hem de parçacık gibi davranması, fiziğin en kafa karıştırıcı bulmacalarından biri haline geldi. İşte bu noktada kuantum mekaniğinin dili devreye giriyor. Klasik fizikte bir nesnenin nerede olduğu ve ne hızla hareket ettiği kesindir. Ama kuantum mekaniğinde bu kesinlik ortadan kalkar. Artık bir elektronun konumunu ve hızını tek tek söyleyemeyiz. Onu yalnızca bir dalga fonksiyonu ile tanımlarız. Bu fonksiyon elektronun özelliklerini içerir. Ancak tek bir noktaya değil, uzaya dağılmış bir olasılık bulutuna benzer. 1926'da Schrödinger, dalga fonksiyonunun zamanla nasıl değiştiğini gösteren ünlü denklemini geliştirdi. Bu denklem sayesinde bir parçacığın Young'un yarıklarından nasıl geçtiğini matematiksel olarak açıklayabiliyoruz. Dalga fonksiyonu bir dalga gibi davranır ve bu yüzden girişim deseni oluşur. Ama işin ilginç yanı, modern dedektörlerle tek tek fotonların ekrana çarptığını görüyoruz. Yani fotonlar bir desenin parçası gibi davranıyor ama perdeye tek tek parçacık olarak ulaşıyorlar. Bu, kuantum fiziğinin en temel gizemlerinden birine işaret ediyor. Dalga fonksiyonu nasıl oluyor da tek bir parçacığa dönüşüyor? Bu soruya ilk yanıtı ve Heisenberg verdi. Kopenhag yorumu olarak bilinen yaklaşımlarında gözlemcinin rolünü merkeze koydular. Onlara göre dalga fonksiyonu bir olasılık dalgasıdır. Ancak bir gözlem yapıldığında dalga fonksiyonu çöker ve tek bir sonuç ortaya çıkar. Born'un katkısıyla bu fikir daha da şekillendi. Bir parçacığı yüksek olasılık bölgelerinde görme ihtimalimiz daha fazladır. Fakat parçacığın tam olarak nereye düşeceğini asla kesin bilemeyiz. Bu yorum uzun yıllar boyunca kuantum fiziğinin temel açıklaması oldu. Ama aynı zamanda ciddi bir sorun da barındırıyordu. Dalga fonksiyonunun neden ve nasıl çöktüğünü açıklayacak gerçek bir mekanizma yoktu. Bu eksiklik ölçüm problemi olarak bilinir hale geldi. Bazı bilim insanları bu çöküşün gözlem anında gerçekleştiğini savundu. Hatta gibi isimler, bilincin kendisinin çöküş için gerekli olduğunu öne sürdü. Bu da akıllara tuhaf sorular getirdi.
Eğer bilinç yoksa dalga fonksiyonları da çökmez mi? İşte bu rahatsız edici sorular, kuantum mekaniğinin farklı yorumlarının doğmasına yol açtı. Bunlardan en radikali ise çoklu evrenler yorumuydu. Adında genç bir fizikçi, dalga fonksiyonunun çökmediğini öne sürdü. Ona göre, gözlem anında evren dallanıyor ve tüm olasılıklar farklı evrenlerde gerçekleşiyordu. Biz ise yalnızca tek bir sonucu deneyimliyoruz. Bu fikir başta çılgınca görünse de, bugün bile kuantum fiziğinin en tartışmalı ve büyüleyici yorumlarından biri olmaya devam ediyor. Belki de evrenin en büyük gizemlerinin cevabı, bugüne kadar geliştirilen en karmaşık teorilerden birinde saklıdır. Bu noktada karşımıza çıkan isimlerden biri, Ed. Onun bilim yolculuğu pek sıradan değildi. 1971'de tarih ve dilbilim üzerine eğitim aldı, gazeteciliği ve siyaseti denedi, hatta bir süre ekonomi okudu. Ancak gerçek tutkusunu daha sonra keşfetti. Temel fizik. 1976'da doktorasını tamamladı ve kısa sürede alanın en parlak isimlerinden biri haline geldi. Uzay ve zamanın matematiksel yapısına dair fikirleri ona 1990'da prestijli madalyasını kazandırdı. Ama gözleri daha da büyük bir hedefe çevrilmişti, her şeyin teorisi. Doğadaki dört temel kuvvetten üçü kuantum mekaniğiyle açıklanırken, yerçekimi hala Einstein'ın göreliliğine dayanıyordu. İki farklı dil kullanıyor olmamız fizikçileri rahatsız ediyordu. Çünkü doğa tek bir bütünse, matematiği de tek olmalıydı. İşte bu arayış, onlarca yıl boyunca fizikçilerin peşinden koştuğu ama tam olarak yakalayamadığı hayaldi. 1920'lerden itibaren ve pek çok isim farklı birleşme denemeleri yaptı. Ancak başarılı olamadılar. 1970'lerde ise yeni bir aday ortaya çıktı, süper kütle çekim. Bu yaklaşım, parçacıkların gizli ikizleri olduğunu öne sürüyordu. Elektronların selektronları, kuarkların olmalıydı. Ancak işler derinleşince teori çökmeye başladı. Matematik evrenimizi açıklamakta yetersiz kaldı. Derken 1980'lerde ve süpersicim teorisini ortaya attı. Bu fikir daha radikaldi. Evrenin temel yapıtaşları noktalar değil, titreşen küçük sicimlerdi. Her titreşim farklı bir parçacığı temsil ediyordu. Sicimlerin melodisi bir elektron, başka bir titreşim bir kuark olabilirdi. Ama bu teori de ek boyutlar gerektiriyordu. Gündelik 3 boyutun ötesinde, mikroskobik ölçekte kıvrılmış gizli boyutlar. Bunlara Calabi manifoldları deniyordu. Başlangıçta büyük umut vardı. Fakat zamanla ortaya 5 farklı sicim teorisi çıktı ve tek bir her şeyin teorisi umudu yeniden dağıldı. Ta ki 1995'te Ed sahneye çıkana kadar. Bu 5 teorinin aslında farklı bakış açılarından aynı teoriyi anlattığını öne sürdü. İşte bu fikir teorisi adını aldı. Harfinin ne anlama geldiği tartışmalıydı.
Mystery, gizem, sihir veya zar. Ama asıl önemli olan teorisinin çok daha büyük bir resmi işaret etmesiydi. Bu teoriye göre evrenimizin yasaları sabit değil, birçok farklı şekilde kristalleşebiliyor. Her kristalleşme yeni bir evrene yol açabilir. Bu evrenlerin sayısı inanılmaz derecede fazla olabilir, belki 10 üzeri 500. Belki de gerçekten sonsuz. Bu bakış açısı, evrenimizi sadece bir ihtimal, kozmik piyangoyu kazanmış şanslı bir örnek haline getiriyor. Teorisine göre çok boyutlu bir uzayın içinde sayısız zar yüzüyor olabilir ve her zar kendi evrenini taşıyabilir. Çoğu ölü ve boş olurdu. Ama arada bir yaşamı destekleyebilecek evrenler ortaya çıkardı. Ve işte biz o şanslı evrenlerden birindeyiz. Yine de bu henüz tam anlamıyla kanıtlanmış bir teori değil. Çoğu fikir hala matematiksel spekülasyon düzeyinde. Ama bilim dünyasında pek çok kişi bir gün bu çoklu evren tablosunun gerçeğe dönüşebileceğini düşünüyor. Ve yolculuğumuz burada bitmiyor. Çünkü daha da ileriye gittiğimizde çok daha şaşırtıcı bir seviye bizi bekliyor. Seviye 3. çoklu evren. Burası ölümsüzlüğün garanti edildiği, gerçekliğin bambaşka kurallara göre işlediği bir dünya. Evrenimiz sanki yaşamın ortaya çıkabilmesi için tam da doğru ayarlara sahipmiş gibi görünüyor. Ve bu gizemin cevabı kozmosa bakışımızda yatıyor. İşte bu noktada bizi seviye 2. çoklu evren fikrine götüren kapı aralanıyor. Bu teoriye göre evrenimizin kökeni yalnızca tek bir başlangıç anıyla sınırlı değil. 1980'lerde geliştirilen enflasyon kavramı, evrenin ilk anlarında gerçekleşen çok hızlı bir genişlemeyi açıklıyor. Alan Guth'un öne sürdüğü bu fikir, evreni düzleştirmiş, galaksilerin oluşumunu mümkün kılmıştı. Ancak kısa sürede anlaşıldı ki bu enflasyon süreci her yerde aynı anda sona ermemiş olabilir. Bazı bölgelerde bitmiş, bazılarında ise devam etmişti. Bu da sonsuz enflasyon fikrini doğurdu. Evrenin farklı bölgelerinde sürekli yeni baloncuk evrenler oluşuyor. Her biri kendi fizik yasalarına sahip oluyordu. Bu baloncuklardan bazılarında doğa kuvvetleri, parçacıkların kütleleri veya uzayın boyutları bizdekinden farklı olabilir. Çoğu evren yaşam için elverişsiz, ölü ve boş bir kozmos olurdu. Fakat bu sonsuzluk içinde yaşamı destekleyebilecek cepler de ortaya çıkardı. Bizim evrenimiz de işte o nadir, şanslı örneklerden biri. Bu bakış açısına göre yasaların ince ayarı olarak gördüğümüz şey aslında istatistiksel bir olasılık, sonsuz bir zarın atılması gibi. Çoğu sonuç yaşama izin vermez ama yeterince atış yapıldığında uygun bir kombinasyon mutlaka ortaya çıkar. Bununla da bitmiyor. Farklı bilim insanları seviye 2. çoklu evreni açıklamak için başka modeller de geliştirdi. Ve Turok, evreni döngüsel bir yapıda ele alıyor. Onlara göre kozmos, Hindistan'ın eski kozmolojik öğretilerini andırır şekilde yıkılıp yeniden doğan döngüler halinde ilerliyor. Bir evren ölürken yenisi küllerinden doğuyor. Bu modelde evren, sonsuz bir yeniden doğuş sürecinin parçası. Penrose'un konformal döngüsel kozmoloji yaklaşımı da benzer şekilde evrenin çok uzak bir gelecekte basit, özelliksiz bir hale dönüştüğünü, Ardından yeni bir büyük patlamaya benzer bir başlangıçla yeniden doğduğunu öne sürüyor. Başka fikirler de var. Örneğin fizikçi kara deliklerin adeta yeni evrenlerin tohumu olabileceğini düşündü. Ona göre tıpkı biyolojik evrim gibi bazı evrenler çoğalma şansı yakalar. Yıldızlar ve kara delikler doğurabilen evrenler daha çok bebek evren üretir. Bu süreç uzun vadede yaşamı destekleyen evrenlerin baskın hale gelmesini sağlayabilir. Son olarak ekpirotik evren modeli var. Sicim teorisinden esinlenen bu fikir, evrenimizin daha yüksek boyutlarda yüzen dev kozmik zarların çarpışmasından doğduğunu öne sürüyor. Her çarpışmada muazzam enerji açığa çıkar ve yeni bir evren yaratılır. Böylece kozmos, tıpkı mitolojideki anka kuşu gibi sürekli küllerinden yeniden doğar. Bugün bu fikirlerin çoğu hala tartışmalı. Bazı bilim insanları ikna olmuş değil ama hepsi bize aynı şeyi hatırlatıyor. Evren düşündüğümüzden çok daha garip, çok daha zengin ihtimallerle dolu olabilir. Büyük tartışma bitmişti ve zaman Curtis'i haklı çıkarmıştı. Shapley'nin cevabı ise acı bir itiraf oldu. İşte evrenime yok mektup. O andan itibaren perdeler kalktı ve evrenimiz bir anda çok daha büyük, çok daha gizemli göründü. Yüzyıl boyunca insanlık, teleskoplarla gökyüzüne bakmaya devam etti. Ölçülen mesafeler milyonlarca ışık yılından milyarlara doğru genişledi. Fakat akıllarda şu soru vardı: görüşümüzün bir sınırı var mıydı? 1964 yılında gökyüzünden gelen zayıf bir radyo sinyali keşfedildi. Bu sinyal, 13,7 milyar yıldır yolculuk kozmik mikrodalga arka plan ışınındı. İşte bu, gözlemlenebilir evrenimizin sınırını belirledi. Haritanın bir tarafında görebildiğimiz kısım vardı. Diğer tarafında ise asla doğrudan göremeyeceğimiz uçsuz bucaksız bilinmezlik. Bu da bizi kaçınılmaz soruya götürdü. Ufkun ötesinde ne var? 20. Yüzyılın ortalarında teleskoplar büyüdü. Bilim insanları gökyüzünü daha detaylı taradı. Aynı zamanda kuramcılar ve Friedmann'ın fikirlerinden çıkarak evrenin matematiksel modellerini geliştirdi. Belçikalı bilim insanı Lemaitre, evrenin sonsuz yaşta olmadığını, aksine bir başlangıcı olduğunu öne sürdü. Bu ilk ana kozmik yumurta adını verdi. Büyük patlamadan sonra evren genişleyerek soğudu. Galaksiler ve yıldızlar doğdu. Denklemler ise daha da şaşırtıcı bir gerçeği ortaya koydu. Bizim gördüğümüz evren, aslında çok daha büyük bir bütünün yalnızca küçük bir parçasıydı. Gözlemlenebilir evrenimiz, yalnızca ışığın bize ulaşabildiği bölgeyi kapsıyordu. Onun ötesinde ise sayısız başka yıldız, başka galaksi ve başka dünyalar olmalıydı. Bu noktada kozmoloji bizi sonsuzluk fikriyle yüzleştirdi. Denklemler, evrenin her yönde sonsuz olabileceğini gösteriyordu. Yani başlangıcı tek bir noktadan gelse bile, evren daima sınırsız bir uzayda var olmuş olabilirdi. Bizim görebildiğimiz bölge aslında sonsuzluğun küçük bir penceresiydi. Fakat 1990'ların sonunda işler değişti. Astronomlar, Evrenin beklenmedik bir şekilde hızlanarak genişlediğini fark ettiler. Bunun sebebi gizemli bir güç olan karanlık enerjiydi. Galaksiler birbirlerinden gitgide daha hızlı uzaklaşıyordu. Bu, gözlemlenebilir evrenimizin geleceği için karanlık bir tablo çiziyordu. Zaman ilerledikçe diğer galaksilerin ışıkları kaybolacak. Evrenin büyük kısmı gözden yitecekti. Yaklaşık 100 milyar yıl sonra bizim galaksimiz dışındaki tüm galaksiler görünmez hale gelecek. Geriye yalnızca kendi yıldızlarımız ve çevremizi zifiri karanlık kalacak. Bugün gözlemlenebilir evrende yaklaşık 2 trilyon galaksi olduğunu biliyoruz. Fakat hızlanan genişleme nedeniyle bunların %99'una asla ulaşamayacağız. Peki ufkumuzun ötesinde ne var? Basit model bize şunu söylüyor, orada da tıpkı burada olduğu gibi sonsuz sayıda yıldız ve galaksi var. Onların bakış açısından biz de onların ufkunun ötesinde kalan bir evreniz. Ancak bu dünyalar bizden tamamen bağımsız. Hiçbir ışık, hiçbir sinyal onlara ulaşamıyor ve onlar da bize asla ulaşamayacak. Kozmik kaderimiz birbirinden kopuk, ayrı ayrı evrenler halinde mühürlenmiş durumda. İşte burası çoklu evren fikrinin ilk basamağı. Fizikçi Tegmark buna birinci seviye çoklu evren adını veriyor. Bu modele göre ufkumuzun ötesinde, bizimkine çok benzeyen hatta birebir aynı olabilecek sonsuz sayıda evren var. Yeterince büyük bir ölçekte, tıpatıp aynı dünyanın, aynı insanların ve hatta şu anda bu videoyu izleyen başka bir sizin var olması ihtimal dışı değil. Aradaki mesafeler akıl almaz büyüklükte olsa da, sonsuzluk her olasılığı mümkün kılar. Her ihtimalin bir yerlerde gerçekleştiği bir evren tasavvuru. İşte bu, çoklu evrenin ilk kapısıdır. Ama bu yalnızca başlangıç. Tegmark'ın tanımladığı çoklu evrenin daha ileri seviyeleri var ve her adımda evren anlayışımız daha da tuhaflaşıyor. Yüzyılın ortalarında fizikçiler bir başka şaşırtıcı gerçeğe dikkat çekti. Evrenin yasaları sanki yaşamı mümkün kılacak şekilde ince ayarlanmıştı. Ve gibi bilim insanları, doğa yasalarındaki en küçük değişikliklerin bile yıldızların oluşmasını, karbonun ortaya çıkmasını ve dolayısıyla yaşamın varlığını imkansız kılacağını gösterdi. Tesadüfler üst üste gelmiş gibiydi. Evrenimiz çok az bile farklı olsaydı, biz burada olamazdık. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayalım. 1828 yılında amatör haritacı hayatının eseri olan tarihi atlası tamamladı. Ölümünden 2 yıl sonra yayımlanan bu atlas, insanlığın dünya hakkındaki bilgisini sanki karanlığı delen bir ışık gibi gösteriyordu. Bilgi arttıkça cehalet bulutları dağılıyor ve gizlenmiş kıtalar, uygarlıklar sayfaların arasında ortaya çıkıyordu. Atlas, İncil'den başlıyor ve zamanla Avrupa'nın dışına taşan toprakların ortaya çıkışını resmediyordu. İlk sayfalarda bilinen dünya, Fırat ve Dicle çevresinden biraz fazlasıydı. Sayfalar ilerledikçe İsrailoğullarının göçü, Roma İmparatorluğu'nun yükselişi ve genişleyen haritalarla birlikte daha büyük bir dünya görünür hale geldi. Yüzyılın başına gelindiğinde ise bulutların neredeyse tamamı yok olmuştu. Tüm kıtalar artık gözler önündeydi. Keşfedilecek yeni kara parçaları kalmamış gibiydi.
Elbette Çin, Hindistan, Avustralya veya Amerika'da yaşayan biri için odak bambaşka olurdu. Her medeniyet kendi başlangıç hikayesini ve kendi ufkunu merkeze koyuyordu. Bu bulutlar yalnızca coğrafi değildi. İnsanlık tarihindeki tüm çabalar, yeni bir şey öğrendikçe dağılan gizemlerle doludur. Evrenin yüzeyi nasıl katmanlarla örtülüyse, bilgi perdesi de kozmosa yayılmıştır. Son birkaç yüzyıldır bakışlarımızı gökyüzüne çevirdik. Güçlü teleskoplarla yıldızları, galaksileri, kara delikleri ve gezegenleri izledik. 13 milyar yıl öncesine kadar uzanıp evrenin ilk parıltılarını gördük. Bugün geleceğe bile bakabiliyoruz. Son yıldızların sönüşü, kara deliklerin buharlaştığı dönem ve maddenin tamamen kaybolduğu bir evren. Kozmik sırların perdesi aralanıyor gibi görünebilir. Ama tarih bize bir şey öğretti. Artık keşfedilecek bir şey kalmadı demek her zaman yanlıştır. 1888'de astronominin sınırına ulaştığımızı söylemişti. Ama birkaç yıl sonra her şeyi değiştirdi. Bilim insanları şimdi karmaşık denklemler, güçlü teleskoplar ve yeni teorilerle bilinmezlik sisine bakıyorlar. Ancak bu sis yalnızca uzaklarda değil, çevremizde, içimizde ve belki de paralel evrenlerde dolaşıyor. Fizik geliştikçe bir zamanlar uçuk gelen fikirler ciddiyet kazanıyor. Çoklu evren düşüncesi işte böyle ortaya çıktı. Birbirine paralel dünyalar, sonsuz olasılıklar ve farklı gerçeklikler. Avrupa Uzay Ajansı'na göre gözlemlenebilir evrende yaklaşık 100 sekstilyon yıldız var. Bu muazzam sayı, galaksilerin devasa yapılar oluşturduğunu gösteriyor. Ama biraz daha kişisel düşünelim. Hiç doğduğunuz anda gökyüzünün nasıl göründüğünü merak ettiniz mi? 1920'de DC'de düzenlenen tarihi bir tartışmada gökbilimciler ve evrenin büyüklüğünü tartıştılar. Tüm evrenin Samanyolu'ndan ibaret olduğunu savundu. İse galaksimizin ötesinde başka adı evrenler olduğunu ileri sürdü. O gün kazanan çıkmadı. Ama çok geçmeden sahneye çıktı. Kaliforniya'daki gözlem evinde devasa 100 inçlik teleskobunu kullanarak Andromeda'yı gözlemledi. Burada parlaklığı düzenli olarak değişen Sefeid yıldızlarını keşfetti. Bu yıldızların özellikleri sayesinde uzaklık hesaplanabiliyordu. Sonuç açıktı. Samanyolu'nun bir parçası değildi. Kendi başına devasa bir galaksiydi. 1924'te bulutsuların aslında uzak galaksiler olduğunu kanıtladı. Böylece evrenin büyüklüğü hakkındaki perde tamamen aralandı. Artık gökyüzü, milyonlarca galaksiyle dolu sınırsız bir kozmos olarak karşımızdaydı.